Hadi.
Ben babamı istedim.
Evet hadi ama baba yok ki şimdi. Nehir gece gece tutturdu. Parka gitmek istediğini söyledi bize, değil mi?
Ama baba asansöre gelmiyor.
Evet, sen niye parka gitmek istiyorsun?
Ben çünkü heyecanlıyım.
Ama bu saatte parka gidilir mi? Ya ben korkuyorum ya parkta başımıza bir şey gelirse gece gece.
Dinozor.
Dinozor mu gelecek? Dinozorlardan ben çok korkarım.
Ben de.
<laughs> Tamam şaka. İkimiz de korkmuyoruz değil mi? İkimiz de şaka yaptı. <laughs> Hadi bakalım çıkalım hadi.
Ben de. Baba ya ben. Yürüyorum.
Hadi anneciğim.
Herhalde çokla elinde de girebilir.
Evet arkadaşlar, Nehir inatla parka gitmek istediğini söylediği için biz de gece gece parka çıktık şimdi. Parka gidiyoruz.
Ya.
Bu saatte kimse de yok sokakta.
Bakalım. Anne biz oradan gelmiyoruz mu?
Evet Nehir. Sen bizi niye bu saatte dışarı çıkarttın? Ha? Biz niye çıktık bu saatte dışarıya?
Kanka bana da çabuk. Baba yavaş yavaş yürü.
Hadi yürü bakalım, yürü.
Anne elimi de tut.
Nereye gidiyorsun?
Kaka.
E bu saatte parka gidilir mi? Ha?
Evet.
Evet mi? Bu saatte parka gidilmez Nehir. Ben bu saatte parka gitmekten korkarım ama.
Ben de
O zaman niye bizi parka götürüyorsun?
al yemeğimi yedim.
He. Karnını doyurdun. Şimdi park saati mi? İndin mi merdivenlerden? He? İndin mi? Kendin inebiliyor musun merdivenlerden?
Büyüküm.
Büyük müsün? Hadi gel seni parkta biraz sallayayım o zaman. Gece gece beni parka getirdin.
Babam nerede?
O işe gitti bu saatte uyuyor baba, işe gitti dedirttin. Beni de şaşırttın Nehir.
Ya bu.
Uyuyor baba bu saat. Nehir gece gece kumla mı oynanır? Kumla oynuyorsun gece gece, farkında mısın? Kumla oynanmaz şimdi, kafan gözün kum olur bak. Birazdan burada ben korkuyorum, bu saatte evde olmamız gerekiyor bizim, dışarıda olmamamız gerekiyor. Sen niye dışarıdasın bu saatte? Ha? Niçin bu saatte dışarıdasın sen? Sana diyorum. Bakar mısın bana? Niçin bu saatte dışarı çıktık biz? Ha? Hadi gel seni birazcık sallayayım da gidelim evimize.
Hmm.
Hadi. Bak hiç çocuk yok parkta.
Hmm.
Bu saatte hiç çocuk olma, olmaz. Sen de olmaman gerekiyor. Hadi. Gel hadi. Gel. Hadi gel parkta biraz kaydırağa kay o zaman gel.
Anne ama babamı istedim.
Tamam gel hadi. Gel hadi.
Babam nerede?
Heh, evet arkadaşlar. Nehir sallanıyor şimdi ama biz gece gece tabii korkuyoruz burada.
Bu saatte hiç çocuk yok ki. Ay o da ne orada?
Bir tane çocuk yok ki.
Ay o da ne orada? Hih, aman Allah'ım. Ay şey arkadaşlar, benim gördüğümü siz de gördünüz mü?
Anne seni çok özledim, gitme.
Orada. Ay bir daha bir daha bakalım mı?
Çok heyecan. Komik.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bizi izliyor orada.
Joker çok komik oluyor.
Ay ne?
Joker çok komik oluyor.
Nehir.
Çok komik görüyor musun? Anne çok komik görüyor musun?
Anneciğim ben çok korkuyorum. Sana komik mi geliyor? Ben çok korkuyorum. Sen komik diyorsun ya. Ay Nehir bak şimdi de orada. Ay Nehir sürekli bizi izliyor. Nehir ben korkmaya başladım. Evimize mi gitsek acaba?
Anne, ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum Nehir. Bakayım tekrar. Hii, Nehir gerçekten bizi takip ediyor.
Ayaklarım titriyor.
Benim de ayaklarım titriyor. Nehir bizi takip ediyor galiba. Ay ne yapsak ki acaba?
Anne bu biri buraya bakıyor, biri buraya bakıyor.
Hii, ay Nehir buraya bakıyor. Gerçekten buraya bakıyor. Nehir ne yapsak acaba, gitsek mi ki? Ben korkmaya başladım. Gerçekten bizi takip ediyor. Ay Nehir bir de kafasını eğmiş de bakıyor bize. Hii, şuna bakar mısın? Ay git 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 git. Git evine. Kış kış kış. Git evine. Nehir ne yapsak ki, indirsek mi seni? Nehir.
Maskeni
Nehir gel, gel biz ona taş atalım en iyisi, gel. Taş atalım biz ona, in de tamam mı? Salıncaktan in de taş atalım. Bak bize doğru geliyor. Ay çabuk Nehir çabuk.
de baktıralım.
Nehir.
Bana şey.
Nehir.
Ne?
Evimize gidelim mi artık?
Nerede?
Ben çok korkuyorum ya. Joker bizi takip ediyor. Sen görmedin mi Joker'i? Bilmiyorum ki, bakayım şu tarafta var mı yine? Hii, ay inanmıyorum. Bak orada, bak orada biz gördüm ben ben.
Durdurduk baba, durdurduk. Şoker durdurduk.
Joker, Joker orada. Nehir, Joker orada. Gitme sakın sen. Sakın gitme. Ben çok korkuyorum. Tut elimi.
Sonra beni yiyip öldürür.
Elimi tut. Allah korusun, yemezsin bizi. Biz Joker'e hemen taş atalım tamam mı? Elimize taş alalım. Nehir taş toplayalım hadi buralardan. Taş topla annem şuralardan, Joker'e atalım. Hadi anneciğim. Hadi kızım. Hadi anneciğim. Nehir at annem taşları Joker'e. At anneciğim, bak üstümüze doğru geliyor. At annem, at annem, at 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 kızım. Koş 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 annem, at koş at. Koş atalım koş. Koş Nehir, koş Nehir koş. Kaçıyor bizden, gel. At sen taşları atınca o bizden kaçıyor, gördün mü Nehir? Ka- Nehir hadi Joker'e yakalanmak istemiyorum.
Çarpmadım.
Bak bizi takip ediyor çünkü. Hemen kaydıraktan kay ve gidelim buradan.
Baba ya Joker değil.
Ben artık burası çok gizemli olmaya başladı. Nehir artık gerçekten çok gizemli olmaya başladı burası.
Joker değil anne.
Joker takip ediyor.
Joker değil.
Hadi kızım. Hadi anneciğim.
İstemedim.
Evet ama bizi takip ediyor. Anneciğim hemen kaydıraktan kay. Hadi.
Nerede baba?
Kaydıraktan kay Nehir, Nehir, Nehir.
Nerede gidiyor?
Kaydıraktan kayar mısın şu kay, turuncu kaydıraktan? Hadi turuncu kaydıraktan kay çünkü burası çok gizemli oldu.
Nereye gidiyor?
Hadi kaydıraktan kay o zaman. Dikkatli kay, düşme. Hah, hadi gel, hadi gel.
Bir daha koyacağım.
Nehir kaydıraklara doyamıyorsun Nehir. Parka doyam- doyamıyorsun. Saat kaç oldu hala parkta oynuyoruz. Joker bizi takip ediyor bir taraftan. Ben çok korkuyorum. Sen hiç korkmuyorsun Nehir. Sen korkmuyor musun? Ha?
Aa.
Aa, neden korkmuyorsun peki, söyler misin bana? Hadi.
Bizim bacaklarım artık.
Hadi şu turuncu kaydıraktan kay bu sefer de hadi. Turuncu kaydıraktan kayar mısın bu sefer?
Şuradan kayacağım ama.
E hadi o zaman çabuk kay hadi. Hadi. Çünkü bu park çok gizemli olmaya başladı. Ben artık korkmaya başladım. Hadi bir an önce evimize gidelim artık. Çok korkuyorum ben. Hadi hadi anneciğim.
Anne ya şuradan.
Aferin benim. Nehir ben artık korkmaya başladım ya. Sen gece gece korkmuyor musun? He? Korkmuyor musun sen? Ben az önce yine Joker'i gördüm biliyor musun? Joker'i gördüm ben biliyor musun? Joker nerede? Sen gördün mü?
Bilmiyorum.
Ben az önce parktan çıkarken yine gördüm biliyor musun anneciğim?
Evet.
Çok korktum. Sen de korkuyor musun Joker'den? Ay gece gece çocukların parka gitmemesi gerekiyor galiba. Joker çıktı karşımıza.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Bak bu yol çok karanlık bir yol Nehir. Ay ben bu yoldan korktum. <gasps> Nehir! Orada bir şey görüyorum ben. Acaba yanlış mı görüyorum bilmiyorum ki. Bilmiyorum, sen görüyor musun?
Evet.
Doğru görüyor muyum ben? Bir bakar mısın karşıya?
Bakayım.
Joker mi var orada, bir bak.
Bakayım.
Bakalım. Nerede? Burada bir yerde gördüm sanki.
Bir korkuttum.
Ay, ay Nehir, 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 Nehir. Burada görmüşüm, doğru görmüşüm Nehir. Nehir doğru görmüşüm, bak burada. Nehir sen de gördün mü? Tut elimi annem, tut elimi. Sen de gördün mü Joker'i?
Geldim. Gidin bakalım.
Gel bakalım bakalım, sessizce bir gidelim. Nehir, Nehir burada. Nehir kaç, kaç Nehir. Kaç, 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 kaç annem, kaç annem, kaç annem, kaç annem. Kaç annem, kaç annem. Kaç annem, kaç annem. Tut annem, tut elimi.
Hop.
Elimi tut. Gitti galiba. Gitti mi? Gitti galiba. Yok.
Nerede babamın?
Bu sokak da çok gizemliymiş. Ay kimse de yok Nehir. Gece gece bizi çıkarttın bu sokağa. Ay hiç kimse de yok sokakta. Of hadi evimize gidelim artık bir an önce. Joker'den kaçmamız lazım.
Joker nerede?
Bilmiyorum ki. Hiç bilmiyorum.
Bulalım gidelim.
Efendim?
Bulalım.
Joker'i bulursak ne yapacağız? Korkuyoruz zaten. Joker'den kaçalım, evimize gidelim hemen, tamam mı? Tamam mı?
İşte o da.
Nehir. Nehir burada. Nehir burada. Kaç Nehir. Kaç Nehir. Koş Nehir. Koş.
Ya.
Koş annem. Koş. Koş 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 kızım koş.
Ya Joker neden şurası çıktı?
Koş kızım. Koş annem. Koş annem. Koş annem.
Kork korkmaya başladım ben.
Hah, hah, hah,
Korkmaya başladım.
hah. Korkmaya başladık artık. Sen korkmuyordun değil mi Joker'den? Bak ben sana söylemiştim.
Biraz şurada soluklanalım. Ay, soluklanalım birazcık Nehir. Çok korktum çünkü ben.
Geliyor mu?
Gelmiyor galiba.
İşte.
Hani? Nehir bizi takip ediyor Nehir. Nehir bizi takip ediyor Nehir. Tut Nehir, tut elimi. Elimi tut Nehir.
Koşun koşun.
Koş Nehir, koş Nehir. Koş annem koş. Koş annem koş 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 koş. Koş kızım koş.
Gelmiş.
Gelmiyor.
Joker.
Gelmiyor mu? Nehir hep bizi takip ediyor, bakar mısın? Ah, Nehir koş. Nehir koş. Koş Nehir.
Evimize gidelim.
Koş annem koş. Koş kızım koş anneciğim koş anneciğim koş.
Anne korkuyorum.
Ha, evet ben de çok korkuyorum Nehir. Ah, gitmiş.
Yok.
Gitmiş Nehir. Ah, kurtulduk galiba. Ah, ah. Sen de yoruldun mu?
Gelmiyor.
Ah.
Evimize geldik ya.
Aynen, artık evimize girmeliyiz bir önce. Gel, kapı açıldı. Kapıyı kim açtı? Kim açtı kapıyı? Sen mi açtın?
Ha?
Kim açtı bu kapıyı? Nehir burada.
Joker.
Nehir kaç. Nehir içeri girmemiz lazım hemen. Koş. Nehir koş. Nehir koş. Kaç annem, kaç annem, kaç annem.
Evimize girmeyecek.
Hah. Evimize girmeliyiz hemen. Ah. Koş annem.
Kapı kapanacak.
Onun gelmemesi lazım. Nehir o da giriyor. Koş annem. Koş annem, koş annem, koş.
Anne.
Koş annem.
Onun gelmesi bir daha yok.
Evet, gelmemesi lazım. Bizim hemen binaya girmemiz gerekiyor. Binaya girersek bizi yakalayamaz değil mi? Ah, girelim ve kapımızı kapatalım sıkıca. Ay, kaçtık değil mi Nehir?
Evet, babamız da.
Ay, kurtulduk.
Babamız
Joker'den kurtulduk Nehir.
Joker.
Ay, Joker artık gel gelemez. Bizi de yakalayamaz. Çünkü biz binanın içine girdik artık değil mi anneciğim? O artık dışarıda kaldı.
Ne ne ne?
Nehir orada galiba. Hayır. Hayır Nehir. Asansör hemen gelmesi lazım. Asansör, asansör, asansör. Evet asansör. Sen de bas asansöre, sen de bas Nehir. Bas annem, bas annem, bas. Hemen gelmesi lazım asansörün.
Asansör açacak ya.
Asansör çabuk gel, çabuk gel asansör.
Ya bekliyorsun asansör.
Bekliyoruz, çabuk asansör. Hadi artık gelmen lazım.
Hadi Joker geliyor yoksa.
Şoker, Şoker gelmeden bizim girmemiz lazım değil mi anneciğim? Şoker gelmeden gel. Heh, geldi galiba asansör. Asansör geldi. Hadi gel, geç sen. Geç annem, geç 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 anneciğim geç. Heh.
Her şey.
Geç annem, geç annem, geç annem, geç. Hemen ikiye çıkalım. Heh, geç anneciğim. Kurtulduk.
Yok.
Huh. Kurtulduk Joker'den Nehir.
Evet.
Artık bizi istese de yakalayamaz değil mi anne? Çünkü biz artık evimize gelmek üzereyiz. Bir daha geceleri parka çıkartma beni, tamam mı? Çünkü ben çok korktum. Sen de hani korkmuyordun sen Joker'den?
Korktun değil mi? <laughs> Seni yaramaz.
Çok komik yaptık.
Çok mu komik oldu? Hala komik diyorsun Nehir. Ben korkuyorum diyorum, sen komik diyorsun.
Senin pembe aynan var mı?
Benim pembe aynam yok. Ne yapacağım pembe aynayı?
Şu yerlere yapacağım.
Ha? Yerleri ne yapacağım? İpucu mu arıyorsun? Ne ipucunu arıyorsun? Ayakkabının ipinin ucunu mu? <laughs> Ayakkabının ipinin ucu bak orada. <laughs> Ayakkabının ipinin ucunu ben gördüm. Nehir, çak, evimize geldik artık, çak. Ay, kurtulduk değil mi Joker'den?
Evet, şurada gelmez.
Evet. Kurtulduk artık.
Joker'in ipucu.
Evet anneciğim. Hadi artık evimizdeyiz. Bu saatte artık bebekler uyumalı. Uyumalıyız artık, tamam mı? Hadi uyuyalım artık. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Aşağı aşağıya yorumlara yazın.
Hadi.
Bay bay.